Merhaba, Atlas Dergisi'nin Keşfetmek için Bak podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu seride yeryüzü hikayelerine odaklanıyoruz. Bugün de yeryüzünün derinliklerine uzanıp Türkiye'nin balinalarıyla tanışacağız. Ben ÖzlemNumanoğlu, konuğumuz Doçent Doktor Arda Tonay. Arda Hoca İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi, ayrıca Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi. Kendisi aynı zamanda Atlas'ın Mayıs sayısının kapağına taşıdığımız Türkiye'nin Balinaları dosyasının yazarlarından biri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz hızla başlayalım. Derginin bu sayısını hazırlarken pek çok kişi bize Türkiye'de balinalar mı var diye sordu. <laughs> Türkiye'de balinalar var ama çoğumuz onları tanımıyoruz. Siz de hayatını balinaları, yunusları, muturları tanımaya adamış bir bilim insanısınız. Bu deniz memeleriyle ne zamandır haşır neşirsiniz?
Valla 28 yıldır deniz memelileri üzerine çalışan bir ekibin üyesiyim. Bayram hocamız, Bayram Öztürk, Ayakama Öztürk, Ayhan Dede hocamız. İki tane veteriner hekimimiz var. Erdem ve Işıl Danyer. Uğur var Sinop'tan. Böyle küçük çekirdek bir ekibiz ama yıllardır Türkiye'nin her yerine ulaşmaya çalışıyoruz. Ben nasıl çalıştım? Ben nasıl bu işe <laughs> girdim?
Hı hı.
Bir gün bir yunus buldum ve hayatım değişti. İşte lisans 2. 3. sınıf öğrencisiyken okula gidiyordum. Emirgan'da karaya vurmuş bir yunus gördüm. Otobüsü durdurdum. Otobüsten indim yani. Ve evet.
Emirgan'da karaya vurmuş Yunus.
Vakfı aradım, TÜDAV'ı aradım. TÜDAV'dan dediler ki tam hocalar haber veriyoruz. Ayhan Hoca geldi.
Hı hı.
Ve dedi bunu yarın keseceğiz, gelmek ister misin dedi. O gün bugündür Yunus.
İlk nekropsi deneyimi.
Evet.
<laughs> Yaşınız? <laughs> O dönem üniversite öğrencisiniz.
İşte üniversite öğrencisiyim ve ondan sonra doktora tezimde de teşekkür etmiştim. Ettim yani o hayvana her şeyi başlattığı için.
Hı hı. Aa, müthiş hikaye. Peki şimdi sizinle tanıştığımızda öncelikle bir noktanın altını çizmiştiniz. Demiştiniz ki balinalar ve yunuslar arasında bilimsel olarak keskin ayrımlar yok. Biz onları bilim dünyasında balina ve yunus olarak değil, dişli ve dişsiz olarak iki grupta değerlendiririz. Ama şimdi biz bu yayında balinalardan söz edeceğimiz için dinleyicilere nasıl anlatabiliriz bu ayrımı nasıl çizdiğinizi?
Dünya üzerinde 94 tane yunus, balina ve mutur var. Bunlara setese takımı diyoruz. Ve o setese takımı da bizim için bilimsel anlamda ikiye ayırıyor. Dediğiniz gibi odontoseti ve mistiseti. Dişliler ve dişsizler. Dişsizlerin ağzında balen plakaları var. Böyle bizim tırnağımızdaki kitin yapıda arka arkaya sıralanmış, iç tarafları fırça şeklinde olan, üst çenede yer alan ve balinanın su süzmesini sağlayan yapılar. Balen kelimesi tanıdık gelebilir. Balenli sütyendeki balen kelimesi balinacılıktan, balinadan gelen bir kelime. Eskiden balenden yapılırmış. Ve dişsiz balinalar ağızlarını açıp su süzüyorlar ve sudaki bizim çok küçük karidesler diyebileceğimiz krillerle Besleniyorlar. Dünyanın en büyük hayvanları dünyanın en küçük hayvanlarıyla besleniyor.
Hı hı.
Günde tonlarca su süzerek sudaki minik küçük balıklar ve omurgasızları yutarak besleniyorlar.
Hı.
Dişlilerin ağzında da diş var bizim bildiğimiz anlamda. Ama bunlar tabii değişebiliyor. Yani şöyle değişebiliyor. Üst çenede diş olmayabiliyor. Sadece alt çenede diş olabiliyor falan. Dişliler de böyle. Bizim için ayrım dişliler ve dişsizler.
Hı hı.
Fakat halk arasında daha kolay bu işi çözmek için 4 metreden büyüklere balina deme eğilimi var.
Hı.
Dolayısıyla biz de yazıyı hazırlarken 4 metreden büyükleri anlatarak öyle bir giriş yaptık.
Hı hı. Tamam. Peki şimdi isterseniz Türkiye denizlerinde yaşayan ya da buralara dönemsel ziyaretlerde bulunan balinaları tanımaya başlayalım. Denizlerimizde hangi tür balinalar yaşıyor? Bunlar nerelerde dolanıyorlar? Ve genel olarak nasıl bir hayat sürüyorlar sularımızda?
En başta mesela uzun balinamız var. Bu dünyanın en büyük ikinci hayvanı. Akdeniz Havzası'nın en büyük hayvanı. 24 metre, 25 metre boya ulaşabilen dişsizlerden biri. Türkiye kayıtları yanlış hatırlamıyorsam yazıda daha doğru tabii rakamlar.
Hı hı.
5 tane gözlemi, 8 tane de karaya vurma vakası var ve bu karaya vurma vakaları daha çok İskenderun Hatay bölgesinde. Ege'de de kaydı var ama çok nadir. Bunlar dediğim gibi çok büyük ve etkileyici, çok görkemli hayvanlar tabii.
Görkemli bir canlı. Hı hı. Evet.
Ben bir defa uçaktan görmüştüm. Bunun dışında kaşalotlar var.
Hı hı.
Kaşalotlar dişlilerden. Boy sırasına göre gidiyorum sanırım.
Tamam.
Kaşalotlar da ya ispermeçet balinası, o Moby Dick'in meşhur kaşalotu.
Evet.
O da derin dalış yapan bir tür. Dolayısıyla 3000 metre gibi derinlikleri ziyaret ediyor. Çünkü oradaki yaşayan kalamarlara hasta. O kalamarlara yemek için onların peşine düşüyor ve saatlerce, 2 saatten fazla nefesini tutabiliyor.
Hmm. Onların peşine düşüyor. Ha, olağanüstü tabii.
Dolayısıyla derinlerin peşinde olduğu için de Akdeniz'in en derin noktalarından biri olan Rodos Çukuru.
Hı hı.
Rodos'un güneyindeki çukur. O bölge ve o bölgenin kıyı tarafı Finike, Teke Yarımadası'nın oradaki kanyonlar, o bölgeyi kaşalotlar ziyaret.
Hı hı.
Aslında o Rodos Çukuru Hellenic Trench'ten gelir. Rodos, Girit, onun arkasından İyon Denizi'ne doğru giden bir hatta.
Hı hı.
Orası derin bir çukurdur ve o çukuru severler.
Severler.
Ege'de ya her sene genelde balina görüldü haberi eğer duyarsanız özellikle Fethiye bölgesinde çok büyük ihtimalle kaşalottur. Bunun dışında Ege'de Çeşme Sığacık'ta olan bir çukur var. O bölgeyi de ziyaret ederler. Bir de Gökçeada Semadirek Samatraki arasındaki Kuzey Anadolu fay hattının devamı olan çukur, o hatta derin yapar. Bir de o bölgede genelde kaşalotlar gözlem verirler.
Hı hı. Uzun balina dedik, kaşalot dedik.
Dedik. Gagalı balinamız var.
Hı hı.
Gagalı balina hakkında çok az şey bildiğimiz gagalı balinalar, bir de mezoplodonlar var çünkü. Gerçekten tür tayini gerçekten problemli ve zor olan türler mezoplodonlar ama biz sadece Ziphius'a bakalım. Ziphius cavirostris Bir gagalı balina ve gene dediğim gibi bu da derin dalış, aslında gizli derin dalış rekortmeni. Çünkü kaşol çok ön plana çıkarken gagalı balinaların o kadar derin dalış yaptığı eskiden bilinmiyordu ama son yapılan çalışmalarla baya baya onlar da 3000'leri görüyorlar. Çok ilginçtir. Ağzında diş yok aslında <laughs> doğduğu zaman. Erkeklerin sadece alt çenenin ucunda iki tane diş çıkıyor ergenliğe ulaştıkları zaman. Ve onlar da evet kalamarlarla besleniyorlar ve derin dalış yapan türlerde olduğu gibi bir defa gördüğünüz zaman bir daha görme olasılığınız çok zor. Çünkü dalış yapıyor ve bir daha kim bilir nereden çıkacak.
Kayboluyor.
Dediğim bölge gene Rodos Çukuru, Finike Sualtı Dağları bölgesi ve kıyıdaki kanyonlar, o kanyonların arasında yaşayan kalamarlar, o da kafadan bacaklılar, onlarla beslenmeyi çok seviyor. Ege'de de kayıtları var. Ama dediğim gibi gene bu derin seven türlerimizden. Genelde
O diplerde leziz bir menü onları bekliyor anladığım kadarıyla.
evet, leziz bir kalamar menüsü var, evet.
<laughs> Menüs.
Sonra Mink'e gelelim.
Mink. <laughs>
Evet, Mink'e gelelim. Mink de dişsizlerin, yani bu en büyüklerin en küçüğü. 7-8 metre boyu olabiliyor. Çok nadir. Şimdi Türkiye denizlerinde yaşayan balinalar, bu bahsettiğimiz ilk 3 tür. Evet, Türkiye denizlerinde görürsek şaşırmayacağımız çok normal. Çünkü buranın yerleşik türleri ama mesela mink balinası dediğiniz zaman gerçekten çok nadir. Çünkü Türkiye'de şimdiye kadar 2 tane kaydı var ölü olarak karaya vuran. Ve çok ilginçtir. En eski kaydı 1880 yılında Gürcistan'da. Yani Boğaz'ı geçip Karadeniz'e geçmiş.
Evet.
Karadeniz'de, Gürcistan'da karaya vurmuş. Ama Türkiye kayıtları mink balinasının oldukça nadir. Ve son olarak da yalancı katil balina. Yalancı katil balina da gerçekten ziyaretçi dediğimiz bir tür. En son 20 pandemi zamanı bir 8 bireylik falan gibi bir sürü Gökçeada açıklarında bir balıkçı arkadaşımızın kamerasına takıldı. 25 yıl sonra Ege'de kayıt verdi tür. Dolayısıyla bunlar da böyle bazen böyle ziyaret eden ekipler de var. Neden adı yalancı katil balina? Katil balina niye katil balina? Çünkü bu 94 tür içerisinde tek memeli yiyen memeli. Yalancı katil balinanın da kafatası şeye benziyor. Katil balinanın kafatasına benziyor.
Katil balina.
Ondan dolayı eski bilim adamları öyle bir isim koymuş. Evet. Hem yalancı hem katil.
5 türü. <laughs> Evet, Atlas'ın Instagram hesabına hem yalancı hem katil.
Biri geçen öyle yazmış, çok güldüm sizin. <laughs> Hem yalancı hem katil, çok güldüm onu.
Peki şimdi bu saydığımız 5 tür, yani yoğunlukta Akdeniz'de görülüyorlar zaten.
Evet.
Kuzeyde Gökçeada'yı söylediniz. Peki daha yukarı çıkıyorlar mı? Marmara'da, Karadeniz'de balina varlığından söz edebilir miyiz?
Balina varlığından çok eskiden söz edebiliriz. 500'lü yıllarda <laughs> Bizans zamanında o kadar geriye gidebiliyoruz.
O kadar geriye gidiyoruz.
Bir tane kaşalot balinasından bahseder. Bizansçasını söylemeye çalışmayacağım. Direkt İngilizcesi <laughs> Purple adı verilen ve 40-50 yıl Marmara'da tekneleri devirdiği iddia edilen ve o zamanki imparatorun öldürülmesinin emrini verdiği, sonra da bir gün Anlatanın hikayesine göre Yunusların peşine takılıp Karadeniz'e çıkıyor ve Sakarya Nehri'nin ağzında bir şekilde karaya vuruyor, çamura saplanıyor ve halk baltalarla parçalıyorlar gibi bir hikaye var en eski kayıt Marmara'daki balina.
Hı hı hı.
Dediğim gibi biraz önce 1880 Gürcistan Mink balinası var.
Evet.
1926'larda mı 24'lerde mi Karadeniz'de daha bir gözlem olduğu ama hiçbir fotoğraf hiçbir şey yok. Bir gözlem, yüzen bir su püskürmesi görüldüğü iddia ediliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi bunlar en eski kayıtlar. Sonra Ahmet Mithat Efendi bahseder. Surlarda İstanbul'da bir balina kemiklerinin olduğunu ve o zamanki balıkçıların ona büyük saygı gösterdiğinden bahseder.
Evet.
Belki o kemikler Purple'ın kemikleri, bilemiyoruz ama neden olmasın.
Evet. Bir de çok meşhur, herkesin hatırlayacağı, yaşı yetenlerin diyelim, Beyaz balina Aydın var.
Aa tabii Aydın. Evet, <laughs> Aydın.
Ama tabii Karadeniz'e özgü bir tür değil aslında, değil mi?
Evet, değil.
Hı hı.
1987 yılında Kamçatka'da Rusya Pasifik'te yakalanıyor. Ne yazık ki esaret endüstrisinin aldığı bir hayvan ve bir askeri yunus olarak yetiştiriliyor.
Hı hı. Hı.
91'in sonlarında tam Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılma zamanı bir fırtınada denizdeki kafesler parçalanıyor ve 92 yılının başında Gerze'ye geliyor ve Gerze'de çıldırıyor insanlar <laughs> çünkü elinden balık yesliyorsun, top atıyorsun.
Evet. İnsanlara yakınlık gösteriyor, çok alışkın.
Evet ve inanılmaz hikayeler var yani ağzına deterjan kutusu koyup onunla fotoğraf çektirip işte bunun kadar beyaz falan filan yani birçok çok komik hikaye var o sırada.
Evet. Evet. İnanılmaz.
Hayvanı Sinop'a besleye besleye götürmeye çalışıyorlar falan. <laughs> Fakat sonra Ukraynalılar istiyoruz biz balinamızı diyorlar ve geliyorlar ve
Tabii. Evet. Evet. Tam Sovyetler Birliği'nin çöküşü değil mi?
tam o zamanlar.
91. Evet.
Ve Aydın önemli bir figürdü yani.
Evet.
Aydın burada, Aydın şurada, yani benim çocukluğumda çok önemliydi.
Evet. Tabii.
Ve Ukraynalılar geliyorlar, geri alıyorlar hayvanı. Sonra tekrar geliyor Aydın. Yine bir fırtınada kaçıyor ve Gerze'nin, kasabanın bir festivali sırasında limana giriş yapıyor. Halk yine çıldırıyor falan.
İnanılmaz. <laughs> Şovunu yaparak giriyor.
Evet, ondan sonra ne yazık ki Aydın'dan bir daha haber alamıyoruz. Ne oldu? İnşallah kurtulmuştur.
Umarım kurtulmuştur.
Fakat esaret endüstrisi hala devam ediyor. Hala beligoları esaret altına alıp gösteri merkezlerinde hala şov yaptırıyorlar ki Türkiye'de de var ne yazık ki.
Evet. Maalesef.
Dolayısıyla onlar aslında hayvan hapishaneleri hepsi.
Evet, evet. Yani söz ettiğiniz kilometrelerce yüzmesi, binlerce metreye dalması gereken hayvanlar küçücük havuzlarda yaşıyorlar.
Evet. Aynen öyle.
Peki şimdi günümüzde balinalar pek çok tehditle karşı karşıya. Gemiyle çarpışma, deniz trafiğinin yol açtığı gürültü, balıkçılık, plastik atıklar, kimyasal kirleticiler. Yani insanlar tarafından sık sık rahatsız edilen bir hayat sürüyorlar. Siz özellikle yazınızda Akdeniz'in askeri tatbikatlar ve petrol doğalgaz araması yapılan sismik araştırmalar sebebiyle geçmişe kıyasla çok daha gürültülü olduğunu belirtmiştiniz. Bütün bunlar hem kirlilik hem gürültü nasıl etkiliyor balinaları?
Valla tür tür bakalım. Büyükler, yani bir uzun balina, bir kaşalot için belki de en büyük tehdit gemi çarpışmaları. Çünkü bu hayvanlar satıhtalar. Özellikle kaşalot derin dalış yaptıktan sonra satıhta dinlenmesi gerekiyor.
Hmm.
Ve o sırada gemi çarpışmaları yüzünden hem pervane yarasından hem de çarpışmanın etkisiyle ölen hayvanlar var. Akdeniz'de bunun çözümü için işte çeşitli yollar, teknolojiler geliştirmeye çalışıyor. Balina ağı alarm sistemi. Burada balina var diyorsun, tekneler birbirine haber veriyor.
Hmm.
Veya mevcut balinaların çok kullandığı ve ama gemilerin de çok kullandığı rotalar belirlenip gemileri o rotadan çıkartmaya çalışma gibi çözüme yönelik. Ben direkt çözüme gittim farkındaysan.
Evet. Evet, evet.
<laughs> Sen sorunu söyledin ama mesela öyle çok güzel şeyler var, çalışmalar var. Gemilerin hattı ve üzerinde uydu vericisi takılan balinalar var. Böyle o gemi rotalarının oluşturduğu bir boşluk var mesela. O boşlukta bütün balinalar orada, o boşluğun içerisindeler sürekli. Yani çıkmaya şey etmiyorlar, riske girmiyorlar.
İnanılmaz. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla gemi çarpışmalar ama mesela gagalı balinalar için en büyük tehdit dediğin gibi askeri tatbikatlar.
Hı hı.
Çünkü bu askeri tatbikatlarda kullanılan düşük ve orta frekanslı sonardan kaçma eğiliminde hayvan.
Hı hı.
Ama bu hayvanlar ardışık dalış yapan, yapmayan aslında hayvanlar ama bu sesten kaçmak için ardışık dalış yapıyorlar ve azot birikiyor. Dolayısıyla bir şekilde bizim bildiğimiz vurgun aslında gaz embolisi veya yağ embolisi geçirerek ölümleri ne yazık ki Akdeniz'de de görülüyor.
Hı. Hı hı.
Bunun dışında sismik çalışmalar, petrol, doğalgaz, bunlar hepsi birleşince böyle bir combo bir etki yaratıyor ve aşağısı cayır cayır yani. Hani dolayısıyla sesle hayatınızı sürdürdüğünüz, sadece o sürdüğünüzü düşünürseniz gürültü ciddi anlamda bir tehdit tabii ki bu hayvanlar için.
Evet. Hı hı.
Kaşalotlar için özellikle bahsedersek naylon poşetler hiç düşünmezsiniz ama yani mesela Finike'de karaya vuran bir kaşalotun midesinden tulum peyniri kovası çıkıyor ve Türkiye, Made in Turkey yani.
Ya. Evet.
Dolayısıyla birinin attığını düşünmeyelim. Bir tekneden düştü diyelim. O plastik kovanın bir balinanın midesinden çıkacağını hiç düşünmüyorsunuz ama hep bir iki adım sonrasını düşünmek lazım.
Tabii.
Hani yarattığınız bizim için basit olan bir şey aslında hayvanlar için bir problem yaratabilecek bir şey.
Evet.
Koca bir balinanın midesinden düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Tulum peyniri kovası çıkıyor yani.
Ağlar sorun yaratıyor mu? Hep bahsederler hayalet ağlardan.
Akdeniz için konuşuyoruz. Akıntı ağları vardı eskiden, driftnet.
Hı hı.
Eskiden diyorum, halen var da. Eskiden yasaldı. Şimdi yasak kullanımı. Bu driftnetler denizin yüzeyinde akıntıyla sürüklenen ağlar. Ama hala Sicilya tarafında veya Fas tarafında kullanılıyor. Eskiden bizde de vardı. Ama böyle 12 mil açıkta, 10 mil açıkta, uluslararası sularda geceliğin yapılan bir avcılıktı. Ben şeyde bulundum Ayhan Hoca ile birlikte. O avcılığı takip etmiştik. Ve mesela bir tanesinden kurtarılan kaşalot balinası var filmi. Yazıda da bahsediyoruz zaten Ege isminde.
Evet. Ege.
Onun mesela alt çenesi ve kuyruğuna o işte driftnet akıntı ağları dolanmıştı ve SAT komandolarıyla birlikte Bayram Hoca, Ayhan Hoca dalıyorlar, onları temizliyorlar. TÜDAV'ın YouTube kanalında da seyredilebilen bir filmdir.
Hı hı. Bütün bunların sonucunda tabii karaya vurma vakaları ne yazık ki yaşanıyor. Siz birkaç yıl önce Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Adası'nda balinaların toplu halde karaya vurduğu vakaları bizzat gittiniz, görev aldınız onlarda. Orada karşılaştığınız manzarayı, durumu anlatabilir misiniz biraz?
Evet ya, o yazının girişinde de bahsettiğimiz mevzu.
Evet.
Dediğim gibi ben biraz önce bahsettim ya, askeri tatbikatlardan bir anda böyle 3'tü 5 oldu telefonda.
Evet.
Kemal Basat aramıştı şeyden, Kıbrıs'tan, Taşkent Doğa Parkı ve Kıbrıs Yaban Hayatı Enstitüsü. Dedi ki burada balinalar var. Hop 3 derdi 5 derken hop gidiyoruz falan, bir anda uçağa bindik. Erdem Ankara'dan, ben İstanbul'dan vardık. Vardığımızda hayvan sayısı 12 mi 10 olmuştu. Rum tarafında da var, bu tarafta da var. İşte hayvanlar geldi. 5'ine elimiz sürebildik. Orada öğrendim benim cahilliğim. Erenköy Sancağı diye bir küçük bir birlik varmış. Rum tarafının içerisinde kalıyor.
Hı hı.
Türk Birliği ve oraya sadece haftanın 2 günü Birleşmiş Milletler konvoyuyla gidilebiliyor. Orada da bir hayvan vardı. Oraya da gittik. Ve evet, yani gaz embolisinin olabilecek etkenler bulduk açıkçası. Ama Navtex'e baktığınız zaman bölgede ne var, ne oldu da tabii ona bakıyorsunuz.
Hı hı.
O tarafta Rus tatbikat var. Burası da Rus tatbikat var. Orada NATO tatbikatı var. Bunları izleyen diğer Navtex yayınlamayan kuvvetlerin kuvvetleri var. Aşağısı anladık yani çok gürültülü yani.
Evet.
Ve çok normal aslında. O Doğu Akdeniz'in tam kızıştığı dönem 2023 Şubat'ı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında etken olarak belki savaştan da bahsedebiliriz.
Evet. Sular ısınmış.
Hani savaş da etkiliyor.
Evet.
Bunlar çünkü savaşın doğal, pardon birincil değil ikincil etkileri. Yani tam belki kafasına bomba düşmüyor ama sonuçta oradaki bir askeri kuvvetin bulunması hayvanlar için tehdit.
Evet.
Akobams yayınlıyor. Buralar Ziphius gagalı balinalar için askeri tatbikat yapılmaması gereken önerilen bölgeler ama orada askeri tatbikatlar yapılıyor ne yazık ki. NATO'da dahil olmak üzere.
Hı hı. Siz herhalde 30 yıla yakın süredir denizlerdesiniz, değil mi?
Bilmiyorum, o kadar olmamıştır ya.
<laughs> Çeyrek asra yakın süredir denizlerdesiniz ve sularımızda kaç kez canlı balina gözlemi yapabildiniz?
<laughs> Çok az. Yani bir elin parmaklarını geçmez.
Çok az.
İki elin parmakları kadar da ölüsünü görmüşümdür herhalde. Evet, yani bu kadar az aslında bu hayvanlar.
Hı hı.
Finike Sualtı Dağları Türkiye'nin tek koruma alanı, açık deniz koruma alanı. Neredeyse Kıbrıs, hatta Kıbrıs'tan büyük sanırım bir alanı Türkiye koruma alanı ilan etti.
Hı hı.
Bu
Nasıl bir alan burası? Gagalı balinalar ve kaşalotlar çok seviyor orayı, yazınızdan anladığım kadarıyla.
evet. Evet.
Neden orayı tercih ediyorlar?
İşte dediğim gibi orada kanyonlar var ve o su altı topu böyle kocaman dağ tepeleri var ve orada hidrotermal ventler var, sıcak su çıkışları var. Dolayısıyla çok değişik bir ortam dip anlamı çünkü Akdeniz biraz çöl gibidir hani.
Hmm.
Orada böyle bir vaha yaratıyor.
Hmm.
Orayı koruma alanı ilan etti Türkiye ve bakanlık da bize görev verdi. İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi'ne gittik. Oradaki balinaları ve yunusları araştırdık. Aynı şekilde
Orada yaptınız zannediyorum o canlı gözlemi. Hı hı.
evet, kaşalot gözlemi var değil mi?
Hı hı. Evet.
Oradan teşekkür ederim. Oradan gittik. Aynı bölgede yani Doğu Akdeniz'de Deniz Memelileri Araştırma Derneği Aylin Akkaya de her dönem ve her yıl orada sefer yapıyor. İşte onun da gözlemleri var. Bizim de gözlemlerimiz var. Dolayısıyla ne işe yarıyor bunlar? Sonuçta hayvanlar hakkında temel bilgiyi sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Şimdi siz karaya vuran, biraz önce bahsettiniz, karaya vuran balinalar üzerine nekropsi işlemi de yapıyorsunuz. Balina nekropsisi insanın hayalinde canlandırabildiği bir şey değil pek. Siz bunu uzun yıllardır yapıyorsunuz ama o koca cüsse nasıl taşınıyor, <laughs> balinaya nasıl nekropsi yapılıyor? Bütün bu işlemler bize ne anlatıyor nekropsiden elde ettiğiniz sonuçlar? Bunlara dair de biraz bilgi verebilir misiniz?
2000'de Yumurtalık'ta Adana'da bir uzun balina karaya vurmuştu. 10 metre boyunda, daha 6 aylık meme emecek yaşta bir bebek uzun balina. Onu gittik. Ben daha öğrenciyim. Kamyon tuttuk, kamyonu vinç tuttuk. Balina nekropsisi veya balina bilimsel örneklemesi lojistik bir iş aslında. Yani sonuçta bir tır tutabilme ve bir vinç tutabilme şansınız olması lazım.
Evet, evet.
Hayvanı koyduk, İstanbul'a getirdik. O yolculuk bambaşka bir ara anlatırım. <laughs> O balinayla, evet, böyle millet solluyor, sonra diyor ya o neydi ya deyip geri geliyor.
<laughs> Otobanda bir balina gidiyor.
Çünkü kuyruk dışarıda ve sürekli sallanıyor.
Tabii.
Polis durduruyor. Diyorum ben işte izniniz var. Polis diyor ki eminim izniniz vardır. Ben ne olduğunu merak ettim, onun için durdurdum diyor falan. Her neyse İstanbul'a getirdik. Nekropsi, bilimsel örnekleme yaptık. Gömdük. Çıkarttık bir yıl sonra kemiklerini temizledik. Montajını yaptık ve balina iskeletimiz var. Sonuçta bunların hepsi para isteyen işler ve aynı zamanda tutku da isteyen işler.
Evet. Hı hı.
Sonuçta pis kokan şeylerle, hani dirty jobs yani.
Evet.
Gerçekten de dirty jobs yani.
Bir ekip çalışması gerektiriyor tabii.
Tabii ki mutlaka mutlaka ve farklı disiplinlerden de veteriner hekimler, evet, nekropsi onlar önemli çünkü hangi sebepten öldü?
Hı hı. Hı.
O bambaşka bir uzmanlık ister. Hani biz hayatımız boyunca çok hayvan kesti. Yani Yunus sorsanız mesela biraz önceki soru, binlerce hani Yunus kesmişimdir.
Evet. Hı hı.
Ama hastalığı anlamak da bambaşka bir şey. O da ayrı bir uzmanlık. Veteriner hekimin uzmanlığı da gerektiriyor. Hastalıkları keza aynı şekilde. Biz daha çok hani ne yemiş, kaç yaşında gibi hani onun hayatıyla alakalı sorunlar, onun popülasyonun genetiği, hangi kirleticiler, hangi kirletici vücudunda biriktirmiş. Sonuçta bu hayvanların tırnak ve kıl yok bizim gibi bazı kirletici vücutlarına atamıyorlar.
Hı hı.
Hayat boyu o yedikleri birikiyor, o kimyasallar. Dolayısıyla bu onlarda bir immün sistemi çökmesine sebep olabiliyor. Dediğim gibi hastalıklar, parazitler. Dolayısıyla bir ölü deniz memelisinden öğrenebileceğimiz o kadar çok şey var ki aslında her biri çok kıymetli.
Hı hı.
Yani o leş değil, o bir hazine aslında.
Tabii.
Ve ondan aldığımız datalarla da bu hayvanların koruma stratejisini oluşturmakta bizim için temel veri kaynakları hepsi.
Hı hı. Sularımızda biraz önce adı geçen Moby Dick romanından tanıdığımız meşhur kaşalot balinaları da yaşıyorlar. Bunlar dediğiniz gibi hem derin dalış yapıyorlar, sonra da yüzeye çıkıyorlar, dinleniyorlar. Siz bu türün davranışlarını, sosyal yapılarının çok güçlü olduğuna dikkat çekiyorsunuz ve davranış biçimlerini kültür tanımına uyduğunu belirtiyorsunuz.
Ne demek balina kültürü?
Bence Atlas bu konuda bir sayı yapabilir. Yani hayvan kültürü üzerine, çünkü birçok hayvan grubunda olan bir şey.
Evet.
Kitap şöyle diyor, aynen okuyorum. Hayvan kültürü bir grup veya topluluk içinde paylaşılan ve sosyal öğrenme yoluyla edinilen bilgi veya davranışlar olarak tanımlanır. Sonuçta bilginin aktarımı. Bir grup hayvansınız ve bir şey öğreniyorsunuz ve
Evet. Tıpkı bir ailenin çocuğuna bir şey öğretmesi gibi.
evet, aynen öyle, yatay ve dikey çocuğu öğretiyorsunuz, sonraki kuşağa geçiyor.
Evet. Evet.
Ve bu hayvanlarda çok var. Yani kaşalotlarda da var. Yani birçok deniz memelisinde var. Kanada'da, Nova Scotia'da iki grup katil balina var. Ve bunlar temaslılar. Yani aynı bölgede yaşıyorlar. İki ayrı grup katil balina.
Hı hı.
Birinci grup memeli yiyor, fok yiyor. İkinci grup sadece balık yiyor.
Hı.
Birinci grup kesinlikle gruba başka kimseyi almıyor. Ya biri ölecek ya biri doğuracak. Diğerleri dağırlarlar.
Bir seçim tercih yapıyorlar gibi.
Birinci grup komünikasyon çok az. Diğer grup çok geveze. Aynı alandalar. İki ayrı grup var.
Muazzam.
Tip A ve tip B. Atıyorum şimdi A veya B değil de iki ayrı tip. Aynı bölgede yaşamaları bu kadar farklı olabiliyor. Veya işte Avustralya'da bir grup Afalina türü yunus var. Dişleri burnuna sünger takmaya başladı. Kumun altındaki balığı ararken burnun zarar görmesin diye ve bu aktarılıyor.
İnanılmaz. Aktarılıyor.
Aktarılmayanlar var. Bir de bu işte moda olanlar var. Pardon, ne diyorlar? Huy diyorlar. Mesela bir dönem katil balinalar kafalarına somon balığı taşıyan katil balinalar vardı.
Hı.
Bir iki yıl devam ettiler, durdular. Mesela şu an İspanya'da çok ciddi problem. 6-7 yıldır tekne saldırıları, yelken saldırıları.
Tekne saldırıları.
İnşallah huydur ve bundan vazgeçerler diye bekliyorum ama vazgeçmiyorlar yani.
Geçer. Evet, geçerse iyi olur çünkü başlarına bir şey gelecek diye.
Evet, aynen. Şimdi işte uydu vericisi takalım da izleyelim neredeler falan gibi durumlar var.
Hı hı.
Evet, kaşalotlar bambaşka. Kaşalotlardaki aile yapısı çok sıkı. Özellikle dişiler 50 yıl gibi yaşayan hayvanlar bunlar ve mesela yavru doğduğu zaman o kadar dalış yapamıyor.
Evet.
Annenin süt vermesi için dalması lazım. Bu sefer yavru ne olacak? Predatör gelebilir. Dolayısıyla diğer teyzeler grubu yavruya bakıyorlar. Anne dalış yapıyor beslenmek için. Ve bunlar kopmaz bağlar yani.
Muazzam.
Ve aralarındaki vokalizasyon işte klanlar, kodalar var. Mesela Akdeniz'deki kaşalotlar genelde 3+1 koda yapar. Tak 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 tak. Bu hani bizim ekip bu. Hani bu koda yapıyor.
İletişim kuruyorlar bu şekilde, tanıyorlar birbirlerini.
Ve birbirlerini çünkü çok geniş mesafelere yayılabiliyorlar ve birbirlerini tanımak için bu klanlar çeşitli kodalar üretiyor.
Hı hı.
Bu kodaya sahipler bizimkiler gibi.
Biraz önce söz ettiğiniz gürültülü ortam aslında bu iletişimi de koparıyor değil mi? Engelliyor.
İşte gürültünün tanımıyla bizim duyabildiğimiz ve onların duyabildiğiyle olduğu zaman biraz daha geniş bir kavram ama mutlaka, tabii ki mutlaka etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki koruma...
Abi ya çok özür dilerim.
Ne?
Kambur balinaların şarkılarını unuttuk. Kambur balinaları şarkı söylüyorlar.
Tabii.
O şarkılar değişiyor bir de falan ve o şarkılar aktarılıyor kuşaktan kuşağa.
Ya evet.
Bu hayvan kültürü dediğim gibi Atlas için çok güzel konu olur.
Yapalım.
Hı hı.
Yapalım.
<laughs> Ha benli değil. Ben yani deniz memeli kısmını yaparım da <laughs>
Ay bilmiyorum, bir şekilde <laughs> artık girdik.
<laughs> filler falan acayip yani.
Bir son soruyu koruma üzerine konuşalım isterseniz. Türkiye'de deniz memelileri koruma altındalar, yasal mevzuatla korunuyorlar. Uluslararası sözleşmelerle de korunuyorlar. Ama fiiliyatta korunuyorlar mı?
Fiiliyatta korunuyorlar mı? Evet. Yani
Yani iyi bir sınav veriyor muyuz koruma konusunda?
vallahi geçen yani 2 yıl evvelki gagalı balina ölümlerinden dolayı sonuçta bir şey yapamadığınız kuvvetler var veya güçler var. Hani mesela askeri tatbikatlar evet ciddi bir problem ve bunlar kısa vadede çözülebilen problemler değil. Hani biz sürekli bir taş atıyoruz. Bunu burada yapmayın, bunu burada yapmayın, bunu burada yapmayın diye.
Evet.
Bu herhalde ben görür müyüm bilmiyorum. Belki Akdeniz ileride askeri tatbikat yapılamayan bir bölge olur.
Hı hı.
Belki, umarım. Onun dışında belli alanlar var. Koruma alanları ilan etmek gibi. Akdeniz'de iki tane çok önemli balina koruma. Bir tanesi Pelagos. Bu Korsika, Monaco, İtalya ve Fransa arasında çok büyük bir alan. 11 tane Kıbrıs galiba, yanlış hatırlamıyorsam, inşallah yanlış değildir.
Hı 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 hı.
Çok büyük bir alan mesela balinalar için koruma alanı. İspanya ilan etti. Şey tarafında, Doğu Akdeniz ama Batı Akdeniz tarafında. Türkiye açık deniz koruma alanı Finike ama tabii daha o işin haritalara işlenmesi, onu kabul ettirmek de var.
Finike. Hı hı. Hmm.
Sen ilan ettin diyorsun da öyle hemen olmuyor.
Bu bir süreç, anladım.
Bunlar hepsi bir süreç.
Hı hı.
Evet yani korunuyor mu? Evet, bu dediğim gibi hani yollar, hani deniz yolları, deniz trafiği. Dediğim gibi çöpler, hani bizim de yapacağımız şeyler var. Hani denize bir tane bile plastiğin atılmamasını sağlamak gibi.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü sizin için önemli değil ama kulak çöpü kullanıyorsunuz. O plastik, biz bir ara çöp çalışıyorduk. Yani kumsalda bulduğunuz kulak çöpü miktarına inanamazsınız ya.
Tabii.
Yani o kadar anlamsız bir atık gibi de hani.
Plastik bütün dünyanın başının belası, balinaların da başının belasıymış.
Tabii ki herkesin bir de mikroplastikler var.
Evet.
Orası bambaşka bir konu zaten.
Tabii. O artık evet.
<laughs>
Ama dediniz ki bir taş atmaya devam ediyoruz. Belki de bu istikrar dediniz ya biraz önce, bazı rotalar değiştirildi. Deniz trafiği rotaları değiştirildi. Aslında bu atılan küçük taşlar sayesinde değişiyor herhalde bunlar da.
Evet.
Onun için bu çabaların hepsi önemli.
Bir de benim de görmem önemli değil. Hani sonuçta bir duvar örüyoruz ve hani tuğlaları üst üste koyuyoruz. Hani sonuçta bunun için çaba sarf etmek, soru sormak, aldığın soruların yeni sorular doğurması.
Evet.
Hikaye bitmiyor. Macera hiçbir zaman bitmiyor hani.
Bitmiyor.
<laughs>
Umarım bu kayıt da bir farkındalık oluşturmaya yardımcı olur.
Umarım.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bu kaydı size Beyoğlu'nda tarihi bir yapıyı mesken edinen Postane Stüdyo'dan ulaştırdık. Dinlediğiniz için teşekkürler.